iki bin on beş yılında Miss Turkey güzellik yarışmasına katılan Berfu Yenenler, Adnan Oktar örgütünün bir alışveriş merkezinde kendisine de yanaştığını açıkladı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yüz kırk Journalist'ın yayınladığı Kedicik belgeseli tutuklanan ve binlerce yıl ceza alan Adnan Oktar'ın örgütünü yeniden gündeme getirdi. Belgeselde örgütün özellikle lüks alışveriş merkezlerinde insanlara yanaştığı ve turnike sistemiyle Adnan Oktar'ın ağına insanları düşürdüğü anlatılmıştı. Miss Turkey güzellik yarışmasına katılan sosyal medya fenomeni Berfu Yenenler örgütle yaşadıklarını anlattı. Güzellik yarışmasından yaklaşık iki ay sonra Akasya A V M'de gezdiği sırada yanına aşırı iyi giyimli birinin geldiğini söyleyen Yenenler, aynı belgeselde anlatıldığı gibi manken veya oyuncu musunuz sorusuyla karşı karşıya kaldığını ifade etti. Yenenler'e A V M'de yaklaşan Adnan Oktar örgütünün elemanı bir takım arkasıyla işbirliği içinde olduklarını ve yakında Dubai'de çekime gideceklerini söylemiş. Yenenler, Kedicik belgeselinde bahsedilen iş kartının kendisine de verildiğini ve o kartın hala durduğunu da sözlerine ekledi. Berfu Yenenler, örgütün ağına düşmemesinin ise şans eseri olduğunu ve olay anında on dokuz yaşında değil de daha küçük olsaydı kendisini de kandırabileceklerini söyledi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.